Evet, merhabalar. Elti kime denir?
Eşimin erkek kardeşinin eşine denir.
Evet.
Doğru.
Ee, diyelim ben evliyim.
Evet.
Benim karım, ee, kardeşim de evli.
Evet.
Benim karım kardeşimin karısının eltisi olur.
Elti.
Evet, elti kime denir?
İki eşin e, hanımlarına. Elti.
Sizin eşiniz mi?
Evet. Benim eşimin benim eşimin abisinin hanımı veya erkek kardeşi.
Mesela bir erkek.
Emin miyiz?
Eminim.
Eşimin, benim kardeş kardeşimle benim karılarımız elti.
Evet, doğru.
Erkek, iki erkek kardeşin karısı işte.
Sanki kopya aldık gibi arkadan biraz.
Yok, ben önce söyleyecektim, o benden önce söyledi.
Tamam, teşekkürler.
Elti kime denir?
Evet, elti kime denir?
Kardeşimin eşi,
Evet.
eşimin eltisi oluyor diye biliyorum.
Evet, doğru.
Doğru mu?
Doğru. Teşekkür. Elti kime denir biliyor muyuz?
Evet, eşimin kardeşinin hanımına.
Evet. Var mı size cevap? Doğru mu?
Evet, doğrudur. Evet, doğru.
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 Emin miyiz?
Eminiz, son karar.
Tamam.